Merhaba. Bu ne lan? Yüz insan eski sevgilisini aradı diyor. Niye böyle bir şey yapmış ki? Sorarım tabii ki. Arkadaşlık önemlidir. Twitter'daki büyü olaylarını okudu mu? Büyü olayı ne lan? Bul bakayım büyü olayı varmış Twitter'da. Okay, Bakıyorum şey hacı. Bu aralar He. çok konuşuluyor. Ne o büyü olayı? <laughs> böyle cinli minni olaylar varmış. Ben sevmem öyle cinli olayları ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah aziz mübarek gün. Neymiş ki büyü olayı? Ama böyle full yazı ya okuyacağım mı ki? Baya uzun. Git sen oku bize özet anlat. Tamam. olsaydı. <laughs> eski olsa olsaydı arardım. Uzun zamandır ciddi bir şey olmadığı için ki. kim arayacak? Sor ama. Çünkü eski sevgilim yok. Hiç eski sevgilim olmadı biliyor musun? Eski sevgilim olmadı bu yüzden arayamam. Eski sevgilim yok ilk sevgilimle evlendim. Eski sevgilimi arayamam da eski eşim arayabilirim ama. Yani aramasam daha iyi olur. Aramasam daha iyi olur. Şu an. Bir dakika. Oğlum bu yok. sıkıntılı şey. bir durum eski sevgili arama işi. <laughs> numarasını sildim numarası olmadığı için şu an iletişime geçemeyeceğim kendisiyle. Abicim senin o numarasını kalbinden silememişsin gibi bir izlenimin var ama. Eski sevgilim. Vav. Ah. Wow. <laughs> Bunun imkanı yok. O kadar mümkün olmayan bir şey ki. Bu çok zor oh, hayatta soramam. Yeni atlatıyorum o süreci aslında. Onun için hani şu an onu aramam kendime yapacağım bir kötülük olur. Onun için bunu yapmak istemiyorum. Sorayım mı? Benim kırgın olmam lazım aldatıldım. <laughs> Çok kötü çünkü şu anda dışarıdan sevgilim beni bekliyor. <gülüyor> <gülüyor> Çok olaylı bir eski sevgili durumum var yani. Şu an daha tehlikeli olur diye bakıyorum da bizden. Bunu hayır yapamam. <laughs> soramam. Olmaz ya. Yok. Soramam. Evliyim. <laughs> hiçbiriyle hiçbir şekilde tekrar diyalog kurmak istemem. Sizin için olması olarak kimse için aramam yani. Ölüyor olsam da aramam büyük ihtimalle. Çünkü benim için geçmişte olan ilişki... Ya, ölüyor olsan ararsın kanka de, şimdi. öyle yani o bir daha kadar da... Daha... Bir şey yok ya. Ben öyle yaşıyorum. aramam çünkü numarasını sildim. Direkt sildim hayatımdan komple. Aramam çok yanlış şeylere yol açabileceği için ...aramayı tercih etmiyorum açıkçası. Çünkü sonrasında sıkıntı yaşar. Yani durumu açıklasam da bu sefer Eee... Şey yapar, bana karşı kötü olur. Yapamam çünkü numarası yok. Arardım ama şu anki ilişkim çok kötüye gidebilir muhtemelen <laughs> ararsam. Sorarım ama şu an numarası olmadığı için biraz zor olur. Ararım, niye aramıyorsun? Davalık olmazsak sorarım. Bir harf söyleyin, onu arayayım. <laughs> Muharrem'e kalmış. Vodafone'a kayıtlı böyle bir numara yoktur. Meşgule attı. Ay şerefsiz, Türkçe'de geçmiş diyor. <laughs> Direkt meşgul adam. <laughs> Umarım çekimden sonra aramaz, şu an açmazsa. Denizhan açmıyor telefonu. Şansın vardı, onu da kaybettin. o? Kapandı. Daha arayayım mı? Arama kızım Ama işte kapattı reddi. Kendiliğinden kapandı. Mutsuz bakar mıyız şu an <laughs> galiba? Ama yok yani girse çevmiş falan olsa görürüm. Yok. Korktum. <laughs> Korktum ben kapattım. Maalesef yani bunu tahmin etmiştim. Oğlum burada insan hepsi yapay zeka ile yapılmış gibi duruyor ya. Proklandın <laughs> <laughs> mı acaba ben ya? Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla ee... görüşüyor. Öyle durmuyor mu ya? Aç mı? Engellemiş. Evet. hepsi yapay zeka ile yapılmış bir tövbe estağfurullah. <laughs> Video gerçek başka değil mi? Başka birini arayayım bir tane. Da. Gerçek. <laughs> Zaten aynı şeyleri söylüyorum. Hiç ne yapıyorsun, ne Çalışıyordur şimdi ya. O beni bıraktı anasını zaten. <laughs> Seninle. Ya bir de böyle bir, bir şey var. Ben ayrı arkadaşlar. Burada bir slow motion girin. Ya kilolu insan sevmeye hakkı yok mu arkadaşlar? Hani biz de insanız. Bizim de kalbimiz... Oğlum benim de burada bir kalbim. Oğlum sen o kadar kilolu değilsin ki ya. Bu edebiyatı bırak. Senden bir 20-30 kilo fazlası olan adam yapsın ya. Arada bir şuraya falan karışıyor ama Alan büyük. Ne yapayım yani? Biz aşık olmaya şeyimiz yok mu? Kiminle bir yakınlık başlasa şey diyorlar işte. Seninle arkadaş olmayı tercih ederim. Çünkü senin kaybedece. Kayıp yani daha kilolu. Kaybetmek istemiyorum. O kadar iyisin falan. Oğlum ben ne ömür boy böyle mi kalacağım kaybetmek istemiyorsunuz diye? Alo, alo. Kübra merhaba. Merhaba buyurun. Yasim ben. Numaram mı <laughs> falan? Normal. Kim? Tamam. Yasin ben Yasin. Ha Yasin şey Ayhan değil mi? Evet. Alo. Yasin Ayhan değil mi? Alo. Efendim. Ne yapıyorsun Ayça? Hatırladın mı beni? Alo. Ne haber şu? Günaydın. Günaydın. Bunlar akşam bira içerler hocam. Ben bu konuşmadan onu anladım. Ne haber keyfin nasıl? İdare edersin. İyidir. İdare eder çünkü senden aldıktan sonra hiçbir şey yoluna gitmedi. Naz ne haber? Ben de iyi diyeyim iyi olsun ama bok gibiyim aslında. İyiyim Batucuğum sen ne yapıyorsun? İyi ne olsun? <laughs> Şok mu oldun? <laughs> Alo. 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 Arama demedin mi kızım? sen nasılsın? İyiyim ben de. Ne yapıyorsun? Çamaşıyorum. Ne oldu? Efendim. Nasılsın? <laughs> İyiyim nasılsın? Oğlum çok heyecanlı. Bak ben size bunların hangi ilişkilerin kurtarılabilir, hala görüşülebilir, hangilerinin asla görüşülemez olduğunu söyleyeyim. Hasta mısın? Evet. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Bu kurtarılabilir bir ilişkiydi. Haber Ezgi? Haberim. İyi sen? Hasta mısın? Nasıl aramız bizim? Keyfin yerinde mi, arkadaş mıyız yani? İyiyiz değil mi? Sıkıntı yok. Evet. Bu kurtarılabilir. Tam öyle onu sormak istedim. Ya ne oldu? Bak gerçekten çok acayip rüyalar gördüm. Ben Benim de, ben çok... de. Ben bir şey falan mı paylaştım bilmeden? <gülüyor> <gülüyor> Biz arkadaşız değil mi öyle? Yani, evet. Tamam. tamam. Kurtarılabilir, kurtarılabilir. Arayacağım seni sonra tamam mı? Al Batu. Arayacağım ben seni tamam Teşekkür Abi, ettim. Dedim, al, akşam babamdayım. Yok hayır yarım. Nasıl yani? Bu saat ararım ben seni. Tamam. Şimdi söyle sen ne fark ettin? yarım saat önce yarım saat sonra Çekimdeyim hayatım, ben hayatım ben arayacağım seni. 5 dakika sonra ya. olur mu? Ya <laughs> Burası kesin olur oğlum. Bunlar ayrılmamış gibiler zaten. Yani ayrıldığım bir insan sana hala ya Batu! diyebiliyorsa o iş bitmemiştir daha. Hadi bunlar barışsınlar. <laughs> tamam arayacağım. bu bu ikili barışsın acil. Çok öpüyorum. çok öpüyorum. Ay, çok öpüyorum. <laughs> hadi görüşürüz bay bay. Gördünüz mü bakın erkekler bir gizem yarattığı zaman karşı taraf ne hale geliyor işte. Bunu yapamıyoruz işte. Bunu yaptırttığı için literat kanalına çok teşekkür tamam. ederim. Vallahi helal olsun. Yok kapatmıyor hadi bay bay. <laughs> Peki şu an arkadaş mıyız? Arkadaşız. Mi? Barışma sürecinde değil mi? Evet. Niye bir böyle aradın? Ya sadece, hayır sadece bir anda aklıma geldi. Hala arkadaş mıyız? Arkadaşız tabii ki. <laughs> tamam çok teşekkürler. Evet. Çok teşekkürler seni bir kez daha kullanıp atıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Merak ettim öyle. Arkadaş. Evet. Benim gözümün nereye baktığı görünüyor? Niye gözler yazıyorsunuz? Ben dümdüz karşıma bakıyorum onu. Evet arkadaşım sıkıntı yok. Neden ki? Ya hayır sadece sormak istiyorum. Merak ettiğim için. Hani bir Aa, ya, san... böyle şey olma. Yok senden helallik isteyeceğim falan. Yok <laughs> o hayır. O tribe ya, girme kızım. <laughs> ne haber nasılsın? Senin halini hatırını sormak. Hem de bakayım dedim hala kırgın mı vesaire. Ben oğlum az gül az. Niye böyle utanıyorsun oğlum sen? Burası olur. <laughs> Ben seni daha sonra arayayım mı? Arkadaşız değil mi halim? Bilemem. Yani bilmiyorum yani. <laughs> Arkadaş olarak konuşabiliriz yani değil mi? Bu arama şu anda kaydediliyor. Aa! Aa böyle bir özellik mi <laughs> var? Oha lan burası özellik var. An. Note'ta var. Android'de var mı sadece bu özellik? Evet, aha. İşte, Açtıramayacağım lan Google'dan ben bunu. Nasıl yani? Apple patladı. Bir dakika bir dakika. An, Android, bir benim Android. de mi Android olmam lazım bu haberi evet, vermesi evet, için? Hayır, evet. Hayır benim abi ben seni arıyorum. Çağda abi ben bir de beni ara, ara da... bakayım Android'den. Android'te. Ara sen ara sen ara, ara benim şarjım az. diyordum Çağda abi. Sen hep evdesin amına koyayım. Şarjı niye takmıyorsun ya? ya. <gülüyor> <gülüyor> hani bütün kayıt konu Çağlar bir tarafa, bütün konu bir tarafa. Ben de öyle bir özellik yokum kayıt alma. Vardır, vardır. Android. Asu! Ali abi. Abi, abi. Ben Discord'dan <laughs> mitle bari kendini. Dur ben şuradan kendimi. Heh, mitledim. Salak kulağıma geliyor sesin. Şey tamam biz şu ya konuşmadan aptal. Konuşmadan evet. niye mütledin? Nasıl duyacağım o zaman seni e, konuşma DJ, <konuşmasını? bütle>. DJ <laughs> seni? <Heh>, tamam böyle <laughs> konuş tamam. <laughs> Bu Yoruluyorum ya. Asu oyun kur Asu. Alıyor musun kayda? <laughs> Sen alacağım abi kayda. Lan geri zekalı benimki <laughs> Android değil. Tamam ben alıyorum o zaman Arabı alıyorum. Kayda şu anda son Bak bak Ay. Android Doğru. alıyor bak. Senin kaydı alman lazım olabilir. Şu, şu anda kaydediliyor. Ya kardeşim Discord bir sos Hasan ha, oğlum sen alsana kayda bir. Aldım şu an kaydı başlattım. Bir daha durdur başlat gelmedi. Tamam durduruyorum. Benden gelmez abi senin yapman lazım onu. Patladı Apple patladı. Ben de yok oğlum kaydetmek ya. Ben yapayım mı? Yapıyorum. Gugu sen kime yapıyorsun? Arama, şu anda Karaman'a. Oğlum bu sesi niye bize veriyorsun ki? Çağda kayıt, abi kayıt, senin, kayıt, senin kayıt, telefon vermiyor kayıt şeyi. <laughs> Şeye daha kayıt yerin yok. Sen kayıt alacaksın bana gelecek onun bildirimi. mi? Ya Oğlum bak Hasan geri çalış bak yok veriyor. yok yok bizde yok diyor mu özellik anladın mı yok? He. öyle bir öyle bir şey yok varsa da ben bilmiyorum kayıt almayı. Hasan ben sen de... aldın mı kayıt? Ben şunu aldım. merak ediyorum sen Hasan sen kayıt aldın mı konuşmamızı ben konuştum. Aldım. Sana verdim evet. bir. Dizim. Bana bildirim gelmedi. O... Sana verdim Hasan. seçim aslan. yaptı sadece. Bana titreşim yaptı. Bugün sen bak, beni ara ya. beni bir kayda alsana. Tamam, bir arıyorum, beni bir ara. Arıyorum. Discord'dan mutla kendini. Tamam. Bugün arıyor ya. Şimdi kafa siker bunu açmıyor. Alo. <laughs> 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 Oo bro nasılsın? Oo gugum ya. Hayırlı Ramazanlar da güzel kardeşim benim ya. Eyvallah hayırlı Ramazanlar. Lan tam seni arayacaktım ha. Vallahi ben de seni arayacaktım ya. Lan ne denk geldi? Ne güzel denk geldik ya vallahi maşallah. Oh iyi şu anda kaydediliyor. Nasıl yani? Şey şey sen nasıl iyi misin? Eee iyiyim. Eee niye Senin bir şey vardı. Ney vardı? E, evini kir kiraya verecektin de nakit istiyordun kiradan kaçmak için değil mi? Yok, hiç Belki öyle bir başardın. şey öyle bir şey değil, olmadı. Öyle değil Yok öyle bir şey. Demedi. Yok. Evet. Arama kaydı şu anda sona erdi. Lan amına kodumu aramayı kaydediyorsun ya. <laughs> Yok hadi görüşürüz. Ben ne aldın ağzımdan? <laughs> e bunun bildirimi geliyor Hasan Seninki niye gelmiyor? Sen ekstra sapık bir insan olduğun için mi gelmiyor acaba? Onu ayarlı mı yaptın <laughs> acaba? Ya. Sen bendikemle kemle aldı amına. <laughs> Nereden yaptın o ayarı? Şerefsiz. Aa sen mikrofonun kapalı mı bırakıyor aç? Ya oğlum bu çocuk gerçek mi ya? Bu gerçekten <laughs> çocuklar niye bu kadar zorlar öyle çıkıyor? ne yapıyorsun? Benim ses kaydına mı attırıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> <laughs> Lan şerefsiz. Gel buraya. Kardeşim siz sen benim. <laughs> Yaren WWW ikinci ayını kutlamış. Sanal düşmanınız üçüncü ayını kutlamış. Ee, çok teşekkür ederim. Amerk Siperti abone olmuş. Çok sağ olsun. Enes 1307 üçüncü ayını kutlamış. Alptekin üçüncü ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ee, J.S.A. E, Yüstü'yle göndermiş. Abim selamlar. İki gündür çok moralim bozuktu. Ara böyle ufak bir kaza yaptım. Enerjimi yükselttin demiş. Çok geçmiş olsun Murocuğum. Eyvallah. Otomax 5 ile Burada da ekstralara para alıyorlar demiş. Geçmiş olsun. Backrooms oynayacağız. Bugün Backrooms'a başlayacağız. Sinop mantısı yedim Cemil'cim. 10 numaradır. Sinop mantısında böyle bir fındık fıstıklı fındıklı olanı var. Bir de yoğurtlu olan tarafı var. Şimdi de gittim mi bir tabağa bölüyorlar ya iki sinop mantısı yarım yarım. Bu şekilde yedim yani sinopta ya, özellikle. Google ee, bu özellik... Kullandığım mı özellik mi? Verdim. Kullandığım mı özellik mi? Cevizli cevizli. İlk defa, i̇lk defa denedim ben de. Cevizli cevizli. Sizde Arayanım nasıl yok ya bu? Bizde yok dostum yok işte yok. arkadaş olarak iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Yani <laughs> daha gün anlamadım ki. Arkadaşım. Olur, olur. o ilişkiden de olur. Yakın değiliz ama en azından düşman da yani, değiliz doğru mu? Mutlaka geldiğimizde bir şekilde konuşabiliriz yani hani. Ha. Hani ha. çok da şey almayalım, bunun olmaz, burası olmaz. Update yapmak istedim de hani aramız nasıl, iyi miyiz, arkadaş mıyız? Ee, sorun yok, neden öyle düşün? Hiç merak ettim, sormak istedim. Şaşırdım aramama birazcık. Sen niye bunu sordun şimdi? <laughs> merak ettim seni. Hastaydın He. ya bir de. İyi yapmışsın. Kırgın olman mı gerekiyor? Yo olmaman gerekiyor. <laughs> Yo merak ediyorum sadece. Olur orası da olur. Sorma gerilme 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 merak ettim sadece yani bayağı üzülmüştün. Ben de hani ayıp ettiğimi düşünmüştüm. Sonrasında iyi miyiz kötü müyüz diye bir sorayım dedim. Tamam. <laughs> bir farklılık yapayım dedim. Neden ama merak ben de şimdi sorularını merak ettim. Burası olmuş zaten. Burası ayrılmamış. Hiç ayrılmamış bunlar. Emin ol cevapları var bende de şu an cevap verecek durumda de değilim. ben Aa. sana arayacağım tekrar yani. <laughs> ne yaptınız? Sosyal bana? bir deneydeyim hayatım. Mesela çıkınca arayayım. <laughs> Biz tekrar evleniyormuşuz. <laughs> sonra, sonra bir şey çıkıyor. Hayır abi. Benim sana bir kısımda şey yani evet, ben sana biraz kızgınım. Sana çok zaman geçti biliyorsun, bilet. bilet. Abicim hoparlör yukarıdadır, biraz önümüze tut. Konuş, konuşmadık bir şeyler oldu. Ben yine bu zamanda farklı ee, şeyler oldu. için özür diliyorum kendime. Tamam, tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Aratırken niye? Merak etme zaten. Niye etmeyeyim? Aklıma geldi öyle. Ha iyi. Bu kadar mıydı? Evet. Bak iyi. olur bundan olur. Sonra yine ararım ben seni. Ne için? Aradığımda söyleyeceğim. <laughs> Hayır ama söylemem lazım şimdi. <laughs> tamam gerçekten söyleyeceğim. Birazdan arayacağım seni. Oğlum Müzer Kürk milleti de ne kadar meraklıyız ya harbiden. Harbiden ben de mı o telefonu. Söyle ya derdim. ikinci bir kavga yaşanırdı. Arkadaşlık kavgası. Yani arkadaşlık biterdi yani anladın mı? Ne için? Kapatıyorum. İyi, iyi misin? İyi bir sıkıntı olsun. <gülüyor> Merak <gülüyor> ettim. Sordum öyle yani. Hayır. Nereden çıktı? Ne bileyim öyle bir düşünüyordum ve aklıma geldi aramak istedim hala arkadaş mıyız işte, ya rüyamda falan. gördüm ya bu rüyamda gördüm halin hatırın yerinde mi İyi misin bu çok garip bir rüya gördüm bu falan bunları öğrenmek için benim bir kırgınlığım yok şimdi aramızda herhangi bir kırgınlık falan yok değil mi bizim şimdi yok niye hiç öyle bir sorasam geldi Ha. Ne oldu bir şey mi duydun? Yok canım duymadım bir şey. Öyle bir sorası geldi? Yine denk geliriz çünkü elbet. Kırgınlığım... ya var tabii ki ama hani öyle yani, şey değil. Bu kadar... tamam, burası da olur. Kırgınlığım var tabii ki ama senin tamir edebileceğin boyutlarda şu an kırgınlığım. Ya yaşanmış konuşmuşumuz sohbetimiz var yani. Ya orası öyle de her şey yaşanmışlık olmuyor biliyorsun. <laughs> Haklısın. Ama özlemişim yani seni. Aha olur işte oğlum bu, bu işte ol. bu çıkınca tekrar arayacak. Sözünü duyunca şöyle bir iyi geldi. Evet Se, seni kırdığım için özür dilerim ya. Hiç bahsetme bak buradan çocuk buradan çıkınca hiç sevgiline böyle bir programdan bahsetme. Öyle bir hallendim aradım da. Akşamda bir çay kahve içmeye böyle bir pasta yemeye çıktığınız zaman 3. güne siz toparlarsınız bu ilişkiyi bence. Çok zaman geçti ya. Bir daha deneyelim mi? Telefonun başında çaresiz bekliyor Aa amiral gemisi koku Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Sesi güzelmiş ha. Tamam tamam. Yo yo. Boşuna <laughs> bekleme. Yok yok dur dur sakin ol. Seni çok sevse de her şeye... Bu videoyu görünce eski sevgilimi aradım muhabbetteyiz. Ulan hiçbir şeyde kaç, hiçbir boşluk kaçırmıyorsunuz ha. Abi. Yani soğuk espri de olur mu? Yaptım. Üç yaşamada büfeli dolaba nasıl sokarsınız? Bir kapıyı açarım, iki büfeli dolaba sokarım, üç kapısını kapatırım. Selman abi çırıyormuş. bu. Selman abi, mallar <laughs> nerede abi? <laughs> Dur bakalım gülebileceğiz mi lan acaba? Bir tane güleceğimiz bir şaka yapan olacak mı bakalım. Demiş ki nerede demiş ki. <laughs> bıcık diye gitmiş. <laughs> demiş ki o nerede? Oğlum dur mal. Ne anladın da gülüyorsun? Demiş ki aa yok bıcık. Eminim Güler, sen bundan. piçim ya yazmış. Çıkacak aklıma gelecek bu arada. Şuradan çıktı bana aklıma gelecek. Espri ben hiç espri yapmıyor muyum? Aslında komik bir insan ama şu an <laughs> Ben o zaman anlatmaya başladım. Bak şimdi Ercan'a Noel dayı bir gün <laughs> daha gidiyorlar. en <laughs> son <laughs> Ercan dayanamıp demiş gece zemez sikiyorsun gibi geliyor. <gülüyor> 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 Oradan girsem var kopartırım ee, onu. Fıkralarım var böyle kısa ee, bir ice breaker olarak böyle yapabileceğim. Yapamam ben. Yani. Ya aslında şakacı bir insanım yani espriden bu kadar uzak bir insan değilim de. Hiç de espri yeteneğim yoktur. -"Ezbiri yapar mıyım? Hadi ben kaçtım. Alttan şey direk, ince çorap. Tavuk kalabalığa girmiş ne demiş? Hindi kalabalığa girmiş de demiş. <laughs> i̇şte kadın çocuğuna soruyor Ta tavuklar neden şunu yapmaz diyor. Çocuk da bir yap diyor. O da işte şey diyor. Tavuklar işte neden bilmem ne dedi falan çocuk söylemedi. -"Kaos!" <laughs> Küçük baş hayvanlara karşı bir sempatim var. <laughs> Geçen gün bir taksi çevirdi falan dedi. Temelli deve hikayesini anlatıyorum ama küfürlü falan yani. Yarana laf etmezseniz sevinirim. Ben ne yapıyorum şu an? Espri dedin. Espri. Bram kokuyor. Eski bir arkadaşımın kardeşi. Evet. Buram kokuyor mu? Evet. Bram kokuyor mu? Evet. Bram bram kokuyorum. Çok iyi. <laughs> <laughs> Aa, çok zor. Espri. <laughs> gel, gel, geldi gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> Kopya mı dersin şey Şeytan kapıyı ne diye çalar? Dinden dön <laughs> diye çalar. İbo da açar o kapıyı. <laughs>